Bütün gün seni sordu zaten.
La oğlum bu Selo nereye gitti la? Bak vallahi benim stresten çaysızlık başıma vurmaya başladı ha.
Abisinin Selami memlekete gitmiş. Çay may yok. Anlatabiliyor muyum?
La Merdan, oğlum sen bunun ekürüsü değil misin la? Sana bırakmadı mı anahtar manahtar? Açak şurayı da bir çay demleyek la.
Vallahi anahtar falan bırakmamış. Sandığı bile alamadım ben.
Ya oğlum siz niye oturuyorsunuz o zaman burada mal gibi?
Ne bileyim Şevkat, alışkanlıktan falan herhalde.
Başlarım lan alışkanlık. Böyle alışkanlık mı olur? Bunun adı mallık.
Ay vallahi duyamıyorum canım da gördüğüm kadarıyla çok sinirli. Dur bakayım. Aa, Kazım'la konuşuyor ama böyle yükseldi bayağı sesi de atladı atlayacak üstüne.
Öyle mi Selami Efendi? Kitleyip gittin dükkana ha? Ben bu dükkandan içeri girmeyebilirim. Saati paslandıydım. Kaçın lan şöyle.
Evet kır ya. Biz de çay may bir şey çek ya.
Şevkat aman ha.
Geç geç.
Geç şöyle. Geç. Cammam gelmesin gözümüze. Geç.
Geç geç. Kırsın kırsın geç. Çay çek ya. Buramıza kadar geldi artık.
Ay Şevkat camdan atladı.
Ne? Ne camı ya? Camdan içeri mi atladı, camdan aşağı mı atladı? Kızım şunu doğru düzgün anlatsana ya.
Yok canım hani Şevkat böyle atlıyor ya normalde, sen de atlamıştın hani bir kere. Camdan böyle kahvenin içindeki camdan içeri girdi.
Çay. Sağ ol.
İsmet.
Bu çay camlı oğlum ya.
Olsun kardeş. Yut gitsin. Bak ben mesela camdan girdim. Acayip bütün sinirimi, stresimi attım. Sen de yut gitsin ya, ne olacak? Zaten vücutta o erir kaybolur.
<coughs> Yuttum kardeşim. Yani seni sevdiğim için umarım bunu sonradan hatırlarsın yani.
Sen rahat ol kardeş. Bu mahalledeki bütün camların garantörü bizzat benim. Ya en fazla ne olur biliyor musun? Tuvalette bu anı tekrar hatırlarsın yani, öyle olur. <laughs>
<laughs> Evet. Ayıp ettin canım kardeşim. Seni o kadar çok seviyorum ki gerekirse yani saraylardaki vitray camlarını bile kemiririm yani.
O zaman şöyle yapak. Sen hiç durma kardeş. Doğru git bir tane müze kartı çıkar. Ondan sonra bu Topkapı Müzesi'ne git. Kaşıkçı elması yok mu? Al onu böyle elma gibi ıstıra ıstıra katır kutur ye. Zaten bu elmas antioksidan olduğundan kaynaklı. Yani hiç sinirin stresini atar yani.
Ya Şevkat senin bu siniri stresi bizim hamamda da atarız. Sen gel ben sana bir böyle bir masaj yapayım. Kuş gibi ferahlarsın. Camdan uçar gidersin.
Yok kardeş kalsın. Neden dersen daha yeni camı kırdım ya. Şimdi o camdan kuş gibi uçmak falan biraz fazla gelir yani bana.
Evet. Ben dayanamıyorum.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama hakkınızı helal edin. Şevkatçığım, canım senin sinirlerin niye bu kadar bozuk?
Kardeş benim olayım bu. Ya sinirim bozuk değil. Benim zaten olayım orijinalim bu yani. Anlatabiliyor muyum? Bende gen yok, gen. Gen yok. Full sinir yani, full sinir.
<laughs> Yani çok komiksin kardeşim. Gerçekten çok komiksin. Yani ben şimdi bugün şunu gözlemledim. Bugün sinirin senin yani mevsim normallerinin birazcık bir tık üstündeydi. Ben de hani onu düşünerek de bir de üstüne ben de cam diyelim yani. Bir iki kelamla bize anlatsan durumu diyorum. Hani yani ne oldu, ne bitti gibisinden.
İki kelam. Anlatayım. Esin gitti.
Nereye gitti lan?
Ne bileyim ben nereye gitti laf?
Şimdi nereye gidecek ya koskoca kız ya? Dükkanı barkı burada, evi her şeyi burada. Nereye gitsin ki kızcağız?
Yok Kazım yok. Bu sefer durum çok farklı. Yani arıyorum arıyorum telefonlarımı falan da açmıyor yani.
<laughs>
Acaba Cevdet amcaya mı sorsan ya nerede olduğunu?
Papa lafa bak. He Cevdet amcaya gideyim de şey diyeyim değil mi? Baba diyeyim ben senin kızını kaybettim de diyeyim. Sen biliyor musun nerede olduğunu Cevdet amcaya? Laf.
Sanem'e sor istersen. Sanem biliyordur belki kardeşim.
Ha doğru dedin. Doğru dedin. Ben onu bir Sanem'e sorayım.
Ya keşke ben de orada olsaydım da görseydim camdan içeri girdiğini. Sanem tekrar anlatsana.
Ya anlattım ya, böyle çok sinirliydi. Hızlı hızlı voltalar attı, bir anda camdan içeriye girdi. Aa, Esin dur dur, Şevkat buraya doğru geliyor. Kapatıyorum ben seni, sonra ararım.
Dur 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 kapatma. Kapatma sen telefonu açık bırak, hatta hoparlörü al. Ben ne söylediğini duymak istiyorum, dinleyeceğim.
Tamam.
Ne haber Sanem?
İyiyim Şevkat, senden ne haber?
İyi, iyiyim. Esin gördün mü ya?
Esin'i? Yok görmedim. Hem bana niye soruyorsun? Sen onunla gelmedin mi?
Ya Sanem uzatma, bir bildiğin varsa anlat.
Yok, bir bildiğim yok.
Sanem!
Ya Şevkat, söyleyemem. Sen bunu ne sormuş ol ne de ben bunu duymuş olayım lütfen.
O zaman şöyle yapak. Ben sana bu soruyu soruyorum ama sormamış oluyor. Sen de bana söyle ama söylememiş ol. Nasıl?
Ya Şevkat, tamam Esin gidiyor.
Nasıl? Nereye? Nereye gidiyor? Nasıl gidiyor? Ne yap? Anlatsana şunu adam gibi baştan.
Ya sen onu geçen akşam ekmişsin. Şile'ye gittiniz evlenmek için. Onunla vakit geçireceksin diye güzel güzel. Ama sen orada el aleme kız istemişsin. Tamam yardım etmişsin ama Esin'i ihmal etmişsin. O da çok üzüldü. Bu sefer kesin kararlı gidiyor.
Bir arasana konuşayım. Ben arıyorum açmıyor da.
Yok aramayayım çünkü ben arasam da onu ikna edemem. Onu bu düşüncesinden ancak sen çevirebilirsin. Sen ikna edersin.
Yani ne yapabilirim peki? Bari bir akıl ver ya.
Akıl. Yok vallahi ben sizin aranıza girmem.
Hadi bakalım Şevkat. Görelim marifetlerini, sıra sende.
Baba nasılsın?
Eyvallah Şevkat, iyiyim. Sen nasılsın?
İyi, ben de işte Esin'i soracaktım da ben.
Ha, o iş bitti Şevkat. Esin gitti.
Ne demek bitti ya? Nasıl biter? Ya siz bilmiyor musunuz Esin'le bizim birbirimizi ne kadar sevdiğimizi?
Öyle Şevkat. Ben de biliyorum bunu. Ya, ama Esin bir süre senden uzak kalmak istiyor. Seni evladım gibi severim biliyorsun. Ama Esin de benim öz kızım. Onun mutluluğu her şeyden önce gelir Şevkat. Bugüne kadar onun kararlarına hep saygı duydum. Gene de öyle yapacağım.
Ya iyi de canım yani bu böyle konuşmadan etmeden olur mu böyle işler yani? Çocuk oyuncağım canım bu. Sen bir konuşsan.
Ben ne diyebilirim ki? İş sana düşüyor yani. Yapılacak bir şey varsa sen yapacaksın.
Mesela?
Mesela ne bileyim ben.
Yani önce bir bulmak lazım herhalde değil mi?
Tabii öyle.
İşte nerede olduğunu bilsem bir bulacağım, konuşacağım da.
Dur bakayım. En son konuştuğumuzda sahilde oturuyordu. Galiba. Ha.
Hayırdır? Ne yapıyorsunuz? Tanışıyor muyuz?
Tanışmıyoruz ama bugün tanışmak için gayet güzel bir gün bence.
Beyefendi lütfen kalkar mısınız masamdan ya?
Bayılırım sert hatunlara ya.
Ben şimdi sana bir sertlik gösteririm ama.
Daha erken bu sertlik için ya. Ne içersin ne isteyeyim sana ben?
Eyvallah, eyvallah. Sen de şunu al. Üstü kalsın.
Teşekkür ederim abi.
Yalnız kardeş gözünü seveyim bak şu amortisörleri yaptır ha. Yani buraya gelene kadar zıp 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 perişan oldum ya. Bir de maşallah hiçbir deliği de affetmedin ya. <laughs> Hepsine girdin ha.
Kusura bakma abi.
Estağfurullah. Hadi kolay gelsin.
Kardeşim kalksana, ne laftan anlamaz adamsın sen ya.
Maviş aşk olsun ya. Daha ilişkimiz başlamadan bu gerginliğe gerek var mı?
Ne ilişkisi ya? Allah'ım delireceğim. Bana bak. Ya gidersin ya da şunu yapıştırırım ha iki kaşının ortasına.
Tam şuraya lütfen. Senden bir iz kalır. Hem yaralarımı da sen sararsın.
Ne oluyor lan?
Şevkat,
Niye rahatsız ediyorsun lan hanımefendi?
Ne oluyor lan? Medeni insan gibi tanışmaya çalışıyorum burada.
Lan zibidi. O medeniyet kaç bin sene önce kuruldu. Gel ben sana muz vereyim de onunla oyalan.
Ya bozdu buranın havasını bu ya. Hadi gidelim çıkalım dışarı biz.
Gel gel. Gel boş ver sana. Ben sana deniz havası aldırayım.
Ne yapıyorsun birader? Birader hayır yok. Kardeş hayırdır sen ya?
Şevkat! Şevkat yapma! Şevkat sakın!
Kendine.
Şevkat yapma!
Değil mi? Çok açılma.
Ya ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Mis gibi deniz havası işte. Hem iyot da var, cilde de iyi gelir.
Ya adam yüzme bilmeseydi ya adam boğulsaydı.
Ya işte onu sana asılmadan önce düşünecekti. Kusura bakma.
Beyefendi, beyefendi ne oluyor?
Şey yok, ben arkadaşı şey yaptım. Sıkıntı yok ya. Zaten karaya vurdu arkadaş şey yaptı. Tamam, bir şey yok.
Şevkat benim sabrım taştı artık. Çok kızgınım sana. Ya o kadar çok bekledim ki.
Ya tamam da yani bir açıklamama müsaade etsen anlayacaksın Esin.
Ya açıklama yapsan ne olur Şevkat, hep aynı şey. Ya bin bir çeşit bela gelmiştir kesin başına. Kesin birilerine yardım ediyorsundur. Hep böyle oluyor zaten. Ben hepsini bekliyorum. Senin yanımda olabilmen için bekliyorum. Seninle vakit geçirmek için bekliyorum. Seninle evlenebilmek için bekliyorum. Ama karar verdim. Artık beklemeyeceğim.
Esin böyle yapma ya. Ya şunun şurasında nikahımıza 2 gün kaldı. Hadi yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik ya.
Şevkat biz yüzdük yüzdük sonuna geldik. O 2 gün sonraki nikah da yapılamaz. Yani mümkün değil. Kesin bir aksilik çıkar. Ben artık bir aksiliği daha kaldırabilecek durumda değilim Şevkat. Ben gideceğim zaten. Yani bir uzak kalıp toparlanıp kendime gelmek istiyorum.
Senin kendine geldiğin yerde ben sensiz kendi kendimi bitiririm Esin. Söz veriyorum bak hiçbir aksilik çıkmayacak. 2 gün, sadece 2 gün ya.
Artık o nikah tarihinin bir önemi yok Şevkat.
Ne yapıyorsun ya? Esin nereye git? Ya Esin. Ya Esin.
Şevkat. İyi misin Şevkat? Ne oldu ha? Nasıl oldu bu?
Oldu kardeş. Yüreğim parçalandı. Esin beni terk etti la. Benim acilen Esin'i bulup arayı düzeltmem lazım.
Aslında o iş öyle değil tabii yani.
Nasıl yani?
Yani öyle değil derken bak Esin bu sefer haklı Şevkat yani. Seni terk etmiş gibi görünebilir ama yani belki de son çaresiydi bu ha?
Bitti diyor, başka bir şey demiyor la.
Şevkat, bitişler sessiz olur. Hiç çaktırmadan gider. Ama Esin seninle konuşuyor. Demek ki bir pırıltısı var ha? Bence onun gönlünü alsan iyi edersin.
Başlayacağım la. Herkes aynı şeyi söylüyor. Gönlüne, gönlüne. Bir tane de akıl veren çıkmıyor la.
Kalbinin sesini dinle. Senin akla ihtiyacın yok Şevkat.
Çiçek alayım.
Basit.
Yemeğe götüreyim.
Yavan kaçar.
Beşiktaş maçına götüreyim.
Bravo! Ha? Hatta bir de deplasmana götür ki iki kat etkili olsun.
Olmaz, doğru. Yani ta erken onun için. Onu evlendikten sonra falan yaparım.
Sen önce bir onun gönlünü al da evlilik aksiyonuna daha sonra girersin.
Serenat mı yapsam la?
Harika fikir. Gayet romantik. Ilımlı bir jest.
Ha öyle maç, tribün, tezahürat falan oradan aklıma geldi bir anda.
Olur olur.
Ben gideyim de çalışayım o zaman.
Kesinlikle. Ezberini iyi yap, bir de bunu da çuvallama. Kapı...
Evet, yemekler de hazır. Buyurun efendim. Afiyet, bal, şeker olsun. Bitince yine alırsınız.
Tabii.
Bu ne biçim yemek böyle be? Bir de bal şeker diyorlar utanmadan. Zehir zıkkım oldu be.
Mis gibi türlü yaptım işte ya. Nesi varmış Allah aşkına?
Tam olarak problemi tespit edemiyorum çünkü şu anda bütün tat alma duyularım dondu yani İsmail.
Amma abarttınız ya. Bayıldım vallahi. Her gün olsa her gün yerim ben bu.
Afiyet olsun aşkım. Al bunların hepsi niye o zaman yani?
Ya kızım Allah aşkına şu grevden vazgeç be. Hiç olmazsa yemekleri yap ya.
Kusura bakma babacığım, grevimi sonuna kadar devam ettireceğim ben.
Aklını başına al tezene. O son ne zaman acaba? Yani içimizden birisinin ölmesini mi bekliyorsun ya?
Babacığım beğenmediysen İsmail yemeklerini bir de sen yap bakalım. Bir de sen yemek yap, nasıl olacak? Senin yemeklerini tadalım.
Tezene vallahi helal olsun. Şahane bir fikir bu.
Sağ ol kocacığım.
Yok öyle bir şey. İsmail yapacak.
Ben karışmıyorum.
Esin.
Buradayım, gel.
Heh.
Aç mısın? Bir tabak koyayım mı sana?
Atıştırırım ben. Uygunsan biraz konuşalım mı?
Olur tabii ki, gel.
Tamam kızım.
Esin, niye böyle yapıyorsun yavrum? Şevkat perişan oldu. Ne olur affet çocuğu. Bak ben başta size evlenmeyin dedim ama Şevkat'in halini görünce vallahi düşüncem değişti. Siz evlenin kızım. Nikahta keramet vardır. Bak hayatta her şey değişir ama Şevkat'in sana olan aşkı değişmez. Beni dinle de ne olur affet onu yavrum.
Sabiha teyze sana bir şey söyleyeceğim. Ama bak bu bir sır. Şevkat'e anlatmayacaksın. Söz mü?
Söz. Süt anne sözü.
Ben aslında olayları biraz abartıyorum. Yani Şevkat'i kandırıyorum. Yoksa ben ondan öyle hemen ayrılabilir miyim? Ama yaptığı hatayı anlasın, ders çıkarsın istiyorum. Bir de anlarsın işte.
Kız sen ona cilve mi yapıyorsun? Kız sen ona naz mı yapıyorsun? Yerim ben seni yerim. Yap. Aferin yavruma. Yap akıllı kızım benim. Böyle yap ki aklı başına gelsin. Yap naz da yap, cilve de yap. Vallahi ben arkandayım.
Tamam ama bak Şevkat'e söylemeyeceksin, tamam mı?
Söz. Hı. Bak kilitledim, attım. Anam çok iyi.
Bir tabak vallahi istemez.
Yok yok ben böyle şey yaparım. At, at, atıştırıyorum.
Evet tamam.
Şu masayı bir şuraya alak.
Hadi. Ustacığım tut şunu. Benim kol sakat. Ver. Yavaş yavaş.
Tamam koy öyle koy.
Şöyle koy.
La oğlum nerede kaldı bu cuma?
Gelir gelir merak etme.
Ya saat kaç oldu ama?
Ne haber üflemeli? Vurmalı yaylı kanuncu seni.
Neredesin lan sen?
Geç mi kaldım? Geldim işte tam vakti işte be.
Bunlar ne?
Malzeme organizasyon için buraya şey yapacağım şekil şembelak.
Oğlum nereden buldun sen bunları?
İsmail'in dükkanda vallahi hiçbir şey yoktu. Dımdızlaktı. Ben de bunları şeyden aldım. Camiden aldım.
Camiden mi aldın? Puh, Allah cezanı vermesin lan senin. Bir işini de düzgün yap la. Camiden aldım diyor bir de başımız belaya sokacak ya.
Ne belası be ya? Sevaptır. Sevenleri kavuşturacağız, geri götüreceğim. Hiç merak etme yani. Ayrıca müezzin bizden be ya. Tamam mı?
Nereden aklına geliyor Cuma bunlar bilmiyorum.
Vallahi öyle bir zeka işte. Kendimi tutamıyorum. Bir şekilde çözüm bulacağım. Buldum. Ne var ya siz amma.
Tamam hadi uzatma ya.
Tamam be.
Şunları bir ayarlayak öyle.
Tamam hadi gel gel. Gel. Tamam. Siz onları yayın bakalım. Ben bu uzatmayı ek çekeceğim oraya.
Bu nedir böyle?
Gel. Siz de akortlarınızı yapın bakalım. Öyle bakmayın. Hadi.
Elektriği nasıl hallettin?
Nasıl halledeceğim Nikocuğum be ya? Muhtarlıktan at çektim.
Ya muhtarlığı niye karıştırıyorsun?
Neyi karıştırmayayım ya Allah Allah. Kendi dükkanım var oradan çekeyim. Ayrıca elektrik parasını sizden mi kıskanacağım yani? Senin dükkan daha yakındı buraya uygun olur.
Şş, tamam hadi ben şuraya geçiyorum şuradan bakacağım. Tak deyince tak. Yak bakayım.
Hadi hayır.
Güzel.
Bu ne böyle ya?
Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Ah, Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Sevdiceğim, yavrucağım, için için beni üzersin. Sevdiceğim, yavrucağım, için için beni üzersin. Sevdiceğim, yavrucağım, için için beni üzersin. Ah, ah, fıkır fıkır fıkırdama gel bana gel. Ah, ah, fıkır fıkır fıkırdama gel bana gel.
Şevkat,
Affet beni Esin. Seni seviyorum.
bir daha el aleme kız isteyecek misin?
Hayır, hayır o iş bitti, tövbe.
Peki, bir daha kahvenin camından içeri girecek misin?
Onu nereden duydun ya?
Kuşlar söyledi, sen cevap ver.
Yok, girmeyeceğim. Zaten yakında çoluğa çocuğa karışacağız yavrum. Yani çocuklarımıza kötü örnek mi olayım?
İyi gidiyorsun.
Değil mi? Bence de.
Sonunda geleceği düşünmeye başladın.
E tabii. Affettin mi?
Hayır. Yani zaten yapmaman gereken bir şey yapmayacaksın diye seni affetmemi mi bekliyorsun? Bir daha benim yanımdayken başkasıyla kavga edecek misin?
Yok, hayır, hayır, hayır. Asla, asla kimseyle senin yanında bir daha kavga etmeyeceğim. Sadece seninle kapışacağım.
Sabah namazına kadar teslim etmem lazım bu ampulü.
Ya dur be dur. Helal be Şevkat.
Lan ağzını topla, yemin ederim girişine ağzını burnunu da.
Demek ki hırsız ve köle olduğumu kabul ediyorsun. He? Boğacağım lan seni, boğacağım.
Peki bir daha bu düğünle ilgili beni suçlayacak mısın? Yok sen şöyle dedin, yok baban şöyle istedi falan diyecek misin?
Hayır, hayır, hayır. Asla ben zaten o defteri kapattım Esin, ben onları unuttum gitti.
Hırsızsın lan sen.
Ben artık sadece evliliğimize odaklandım.
Peki diyelim ki seni affettim. Bunu hak ettiğini bana nasıl kanıtlayacaksın?
Her gün ne zaman istersen önünde diz çökeceğim
Teklif var burada.
ve sana dost ya.
Israr yok, teklif var.
E yuh! Höst mü?
Esin. Esin. Ulan sizin var ya ben.
Şevkat yeter oğlum, yeter, yeter, yeter. İçine ettiniz lan, içine ettiniz. Şurada bak biz uğraştık, neler yapıyoruz lan. Bırak yetsin, bela mısınız oğlum siz? Bela mısınız lan?
Hırsız bu Şevkat, hırsız. Dükkanıma dalıp mallarımı yağmalamış. Seni de kötü emellerine alet etmiş. Şimdi boğmaz olsa bu hıyarı.
Ulan Cuma. Oğlum zaten sana düğünden de bir hıncın vardı. Yetti lan sen gibi. Dur şimdi olsun lan.
Burnum, burnum gitti.
<clears throat> Esin. Esin. <clears throat> Esin. Bir tane daha şarkı söyleyeyim mi ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.